Üstü turuncu turu, turuncu hologram bir jig vardı ya, bana göndermiştin. Aa, aldım. Aldım abi, bir dakika, bir dakika abi, telefon kap. Oo, büyük aldım sefer. Bir, bir dakika bağıracağım ben sana. Tamam hadi hadi. Oh, aldım arkadaşlar. Daha hani bir tane kaçırmıştım, kestirmiştim, bu ikinci. Şöyle aşağı ineyim de aşağıdan çekelim. Oh, bu güzel boy.
Başla başla.
Her, her zaman motorla gelince arabayla biraz şey oldu abi ya. Biz motorla ne güzel tozu toprağa atıp geliyorduk. <laughs> Şu oltam halim de.
Aç bak.
Hoppa. Gidelim mi hadi?
Hadi gidelim.
Ben biraz kasna yakalayacak.
Başladın mı kayda?
Kayıtta kayıtta.
Turan abi ne yapacağız bugün? Efecan da bizle. Aha.
Vallahi arkadaşlar grup grup <laughs> grup sağlam, herkes kasnanın belini kıraya yazıyor.
İlk, ma ilk mavra geldi.
Hadi bakalım.
<laughs> Kamışla Major Craft. <laughs>
Böyle burası Tarsus Berdan Baraj Gölü. Şu an bağların içine gidiyoruz da. Birazdan göle varacağız. Bu tarz yerlere normal araba gelmiyor. Hani motorunuz yoksa arabayı belli bir yerde bırakıp yürümeniz gerekiyor.
Abi çatal ver.
Abi adam avcı adam.
Bak bak şuna bak şuna.
Bak bu şey mi daha bu?
Şuna bak.
Ş- şataf, şataf mı diyorlardı bunu?
Oo şeysiz ha, çekirdeksiz. He, şataf.
Şataf, üzümün kalanı.
Çekirdeksiz.
Bu kalan işte. Bu, bu
Bu üzüm toplandıktan sonra işte üstünde kalan üç beş parça şey var. Onu hani
Bunları yemek serbest, haram değil.
heh, bunlar haram değil. Çünkü bunlar toplanlar, çürüyecek onlar. Onlar pörtü böceğin, kuşların hakkı. Biz de işte balığa gelince nasipleriniz bir iki parça. Turan abi bir tane gördü aldı. Ben arıyorum on dakikadır da başka göremedim. Herkese merhaba. Bugün Tarsus Berdan Baraj Gölü'nde bir kasna avı yapmaya geldik. Bu haftaki avımda maket kullanmayacağım. Mikrojiklerle kasna avı yapmaya çalışacağım. Çünkü ben sürekli bir şeyler deneyerek, geliştirerek av yapmayı seviyorum. Daha doğrusu biz balıkçıların hani şöyle bir şey yapması gerekiyor. Tek bir balığa odaklı, tek bir balığa sahteye odaklı kalmaması gerekiyor. Sürekli jiglerle, maketlerle, silikonlarla veyahut da hem tatlı suda hem tuzlu suda av yapması gerekiyor. Hani tek bir balığa sabit kalmak, tek bir sahteye balık kalmak insanı körleştirir. Bizim sürekli yeni şeyler deneyerek, yeni şeyler yaparak hem kendimizi hem etrafımızı geliştirmemiz gerekiyor. Ben de bu yüzden bir gün tatlı suda bir jig avı yapacağım. İnşallah verimli geçerse sizlere güzel bir av izletmeye çalışacağım. Herkese rast gelsin. Şimdi beyler öncelikle şöyle bilo bilojikle başlayacağım.
Her rengiyle balık aldım da. Şu rengi bizim Onur abi özellikle kullan diye vermişti bana. Bunlar el yapımı jigler. Bilo bilo diye geçiyor. Bunu Mersin'de bizim bir Onur abi var. O kendi elleriyle yapıyor. Bu jiglere ulaşmak için ben videonun açıklama kısmında size link bırakacağım. Oradan bu jiglere ulaşabilirsiniz. Şimdi daha başlayalım. Şöyle fazla abanmadan sallayak da karşı adaya madaya gider. Bura bir ay sonra çok güzel balık yapıyor. Benim şu oradaki taş çıkacak. Orada böyle beton var. Şifon gibi düz kaya böyle kocaman. Şu, şu beton gibi bir tane beton vardı büyük. O çıkacak karaya. O çıktı mı tamam. Şu an kasna olsun onun peşine gelir ha.
Olmaz olur mu? İnsanlar yüzüyor ya.
Hayvan şu an yayılma değil. Niye bilmiyorum. Ya başka bir yerde geziyor. Yani bu san sürü.
Ya örgütleşi geziyor herhalde.
Şu an balık bir yerde ama nerede bilmiyorum. Bir açıkta kıyılamadı. Daha hani helikopteri motor sandık ya.
Hmm. Ben de diyorum motor boş olduğundan o ses çıkıyor.
Aldım. Aldım. <laughs> Tam sohbet ededik arkadaşlar. Gel bakalım gel gel. Güzel bir kasna. Arkadaşlar el yapımı jike vurdu. Bu bizim Mersin'de Onur abi yapıyor bu jiki. Beyaz bir jiki vardı, Glow. Onu vermişti bana. Şimdi bu balığı nasıl alacağız ama boyu da güzelmiş. Boyu da çok güzel. Şimdi şuraya bir geçeyim de. Şöyle geç, şöyle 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 geç. Hoppa. Güzel bir tane boy aldık. Çok sağlam oturmuş. Hem hem iğne hem şey asis. Normalde karada bu balığı alırdım ama. Of tamam, sakin ol canım, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Bırakacağım seni. Bırakacağım seni.
Bırakacağım seni. Bakın beyler, jigimiz şu şekilde. Bu komple üstü Glove'un on gramlık modelde. Çok güzel bir boy. Asistimizi komple yemiş. Şimdi bu balığımızı şöyle bir bakalım. Hı. Burada Mesut Mesut da kadraja giriyor. Kardeşim de YouTube kanalı var. Yeni kanal açtı. Mesut Kozan. Onu da takip edebilirsiniz. Şimdi bu güzelliği geri bırakacağız. Tamam dur dur, bırakacağım seni, bırakacağım. Bırakacağım seni. Hadi. Hadi git, kimseye söyleme. Bir daha gelme buralara hadi. Bak burada iki tane avcı var. Git alttakilere söyle. Gelmesinler. Hava neredeyse kararmak üzere. Bir de bir değişik bir şey deneyeceğim şimdi. Şunu şöyle turuncu bir rengimiz var. Şöyle turuncu. Hava biraz karardı. Gözükmüyor ama. Şu şekilde. Bunun üstünde mavi bir sim var. Asisi de benim eşim bağladı. Sana uğur getirsin dedi. Asis kancalarım benim. Bundan sonra eşim bağlayacak inşallah. Bakalım. Bu altı gram modeli. altı gram modelini deneyelim. Çünkü çok parlak bir jig olduğu için kasnanın dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Bakalım inşallah tecrübemde yanılmam. Bu kasna balığı da denizdeki şey gibi, çatallar gibi. Hani çatal, akya, özellikle akya palazları. Hani parıldayan her şeyi atlayan balıklar. Kasna da o şekilde dikkat çekici, böyle güzel renkler, parıltılı renkler. Her zaman balık kandırma için güzel bir renk. İşte gölde derinlik fazla olduğu için jigi dibe indirmek biraz sıkıntı. Ama dibe indirdikten sonra inanıyorum ki güzel balıklar kandıracağız. Şimdi şöyle ufak ufak saralım.
Aldım arkadaşlar. Hadi be. Koptu. Jig kopardı arkadaşlar. Jig koptu. Hadi ya. Vallahi jig koptu. Kopardı. Çok güzel basmıştı ya. Bakın arkadaşlar liderden gitti. <laughs> Kesti. Lan sen neydin öyle? Tüh. Lideri kesti. Allah'ım iyi de bassam ha. Muhtemelen levrek de bu taşa direkt taş aldı çünkü. Tüh. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Daha hani turuncu olanı patlattırdım. Şimdi şöyle beyaz bir jigimiz var. Yine bilo bilo. Yine mavi simli. Kötü oldu. Bakalım. Bu sefer ne olacak? Hemen bakalım. Aslında güzeldi ya. Çok güzel boyu da. Muhtemelen levrek arkadaşlar. Yine aldığı gibi dibe, dibe bastı.
Alo, ne yaptın abi? İyi abi, bu kadar dikkat çekici jig yapma ya. Ya benim başıma bela oldu bunlara. O turuncu jigler yok mu? Üstü turuncu. Turu, turuncu hologram bir jig vardı ya, bana göndermiştin. A, aldım. Aldım abi, bir dakika, bir dakika abi, telefon kap. Oo, büyük aldım sefer. Bir, bir dakika bağıracağım ben sana. Tamam hadi hadi. Oh, aldım arkadaşlar. Daha hani bir tane kaçırmıştım, kestirmiştim, bu ikinci. Şöyle aşağı ineyim de aşağıdan çekelim. Oh, bu güzel boy. Çok güzel boy. Daha hani bir tane çok güzel boy bastırmıştım. Kesmişti. Gel buraya gel. Arkadaşlar çok güzel boy sanki bu. İlk defa bir kasnayı çıkarmakta bu kadar zorlandım. Heh, geldi. Geldi geldi geldi. Oh, çok güzel boy. Yemin ediyorum var ya. Oo, jig yok. <laughs> Ağzında jig yok arkadaşlar. Ağzında jig yok. Çok şahane boysun ama seni şimdi nasıl alacağız? Çırpınmadan gidersek iyi. Gel buraya gel. Şimdi şunu şuraya attım mıydı gerisi kolay. Heh. Of. Şu boyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu boyun güzelliğine bakın. Jig yok. <laughs> on gram bilo bilo yok arkadaşlar. <laughs> Jig ağzında. Harikasın sen ya. Oh. Çok güzelsin. Çok kötü girmiş ağzına. Bunu buradan nasıl çıkaracağız bakın. Oh, çok şükür be. Birinciyi kaçırdım ama ikinciyi aldım nihayet. Bir de tam <laughs> telefonda Onur abiyle konuşuyordum ben. Bu jigleri yapan kişi. <laughs> Tam konuşuyordum, dedim ki ona önceki jigi patlattı. Dedim bu kadar güzel jig yapma dedim. Oh, çok kötü girmiş ama. Neyse arkadaşlar şunu bir Çok şahane bir şeysin sen. Of. Çok güzel boy. Normalde bu balığı salardım arkadaşlar. Ama damağını biraz yırttım maalesef. İğne solungacına kadar oturmuş. Hani hayvanın çok canı yandı. Sen şu an gördüğünüz gibi elinde de çok fazla bir canı kalmadı. Geri bırakırsam muhtemelen ölecek. O yüzden bu balığı alacağım. Güzel bir kasna. Şöyle inşallah devamı da gelir. Evet beyler bayanlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Elimden geldiğince biraz kasna yakalamaya çalıştık. Mikrojig tatlı suda alışım olmadığımız bir av disiplini. Ama balık olduğu zaman hani mikrojikle balık alamayacağımız herhangi bir yer yok. Alabalık olsun, tatlı su olsun, deniz olsun. Ufak jiglere doğru aksiyon verdiğiniz zaman elbette sonuç güzel olacaktır. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla görüşmek üzere.